Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da bugün CSGO videosuyla karşınızdayım. Yoldaş oynuyoruz Cobblestone haritasında. Yanımda da Batuhan kardeşim var. Onunla da dün rekabetçide tanıştık. O da 13 yaşında, yetenekli bir kardeşimiz. Merhaba Batuhan, nasılsın?
İyiyim abi, sen?
İyi ben de. Alıyor muyuz bu maçı?
Yani bir zahmet alalım.
Hadi bakalım. Ben long gidiyorum. Sen upper mı gideceksin?
Ben de long gideceğim de neyse upper giderim tamam.
Tamam gel, iki long gidelim, hızlı oynayalım. Diğeri upper'da. Kurdum kurdum. Eline sağlık.
Sağ ol abi. Çekelim mi? Çekelim mi?
Çektim ya ben armor almadan. Ya şey almadan kask. Atayım mı flash'ını? Gir long atıyorum.
At hadi.
Attım. Kuruyorum.
Kur sen. Molotov atacağım.
Helal. 13 yaşında yetenekli kardeşimiz. Vallahi canlar yakıyor. İleride bu gelecek yıldızlardan olabilir CSGO'da.
İnşallah abi.
Var mı öyle hayallerin?
O kadar da yok.
Hani e-sporcu olmak falan.
Var tabi de. O kadar yok.
Pardon. Arkalamış lan bizi adam. Batu az bize de sal, video çıkmayacak ha.
<laughs> Tamam.
Adamın vurduğu yetmiyor, bir de ben vuruyorum sana. Öldürüyordum az kalsın.
<laughs> 7 canım kaldı. Bir şey istersen atarım diyeceğim de 7000 param var.
Full ya. Aynen, bende de full. Şimdi zırhı fullledim. Hiç ölmedi ki daha. Upper'da öldü. Bu el hızlı bitti gibi ya. Bir de dust atarız üstüne. Birleştiririz.
Atarız atarız.
O long geliyor. Avans olsun avans.
Ölmeden bitirecektim ya, olmadı.
Adam long'dan arkalamış bizi ya. Bir AP mi alsak?
Sen al, ben AK'ye çekeceğim yana.
Atsana longa bir flash. Şu şey oynayacaksan, upper oynayacaksan ben kendi flash'ımı atarım.
Atarım atarım, yok sorun yok.
Evet tamam.
Ben arkaya bakarım zaten. Flash'ı atayım.
Ayağından vurdum. Yakın. Birine sek. Sağda yakın.
Canım azdı ya, alırdım.
Ya AP ile vurdum, 84 vurdum ya. Bacağına gitti herhalde.
Çok el verdik, hadi hadi.
Zaten CT haritası bu da. Oo. Deagle böyle döndüm mü vururuz.
Başaramadık abi. Güzel ya, 5 map 5 tane el çok iyi yani T için bu CT haritası.
96 vurmuş. USPS gelecek ya şimdi, hallederiz tek tek.
Sen bayılıyorsun zaten USB'si. Ben diğerini oynuyorum ya. Bu da hoşuma gidiyor, mermisi çok. O öbürü de burada.
Çık vur abi.
Oğlum ben armor almamışım biliyor musun?
Var işte, al artık.
İyi oldu şimdi fulllemiş olurum armoru, hem de şunu alırım.
Ben USPS kalacağım ya.
Girmiş.
Base base. Oha.
Ya long'daki uğraştırdı beni bayağı. Ya ben sana M4 atayım.
Bende para vardı ya.
Var var, bende vardı. Olmadı diğer el isterim ben senden. Lan nasıl kör olmadı o? 23 o şeyde. Upper'da 23 vurdum. Oy.
At bana bir tane bir şey. Al bunu oynasan. M4'ü ver bana. Ses var upper'da.
İçeride campliyorlar. Bekle. Ona gelsin.
Head attım low.
Çok vurdu. Çok fena vurdu. Nice try. Benim hatam ya.
Oğlum ben o... Yok ben de vuramadım. O long'dakini vurmam lazımdı. O head attım ona, 10 canı vardı, vuramadım. Zeus atsam mı lan? Dur bakayım.
Kendini çok gösterme. Bu el bomba kursunu çözmeye oynayalım.
Oğlum Zeus attım yemedi lan. Şeyde adam. İki tanesi de oradaydı. Biri long gitmiş. Zeus atacaktım yemedi. Hadi bitirelim. Long var. İkisi de burada. Gel bıçakla, low HP headshot attım. Gel bıçakla. Oyalıyorum. Helal.
Bıçaklayacaktım zaten de vurduğun iyi olmuş.
Yok vuracaktım, bıçaklayacağını fark ettim, bıraktım. Head attım.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah. Bir de dust atalım.
Tamam.
Ben şeye gidiyorum, direkt site'a gidiyorum.
Ben de site'a gidiyorum.
Low baya. Lan bıçağı aldım ben. Aa.
Çok saçma el verdik. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bıçak atalım dedik.
Sağlık olsun.
Senin baktın bıçak atmaya hevesim var dedim, ben de bırakayım, vurmadım. 80 vurmuş.
Çok low. 80 vurdum.
<laughs> Lan elimdeki silahı değiştirirken geldi. Oğlum 32'de ben vurmuşum. Nasıl 80 vurdun onu?
Diğerine vurmuş olmasın. Bayağı 80 vurdum ben.
Ha, ben de ne bileyim o aynısı mı pikledi acaba aynı yerden ikisi de? Ha, olabilir. Boş dön site.
74 vurdum. Solda, sol. Sol var, bir de arkan olabilir.
Ne yapıyor oğlum bu? Dansöz gibi kıvırıyor amınıyım.
<laughs> Sen oyna oyna.
Al al, çektim bile ben oyunu al.
Lan yandım.
Arkadan geliyor. Bak şu taraftan. Aynen.
50 vurdum.
Eline sağlık.
Benim 0 kilim var ya.
Oğlum 4 tane asistim var. 2'ymiş lan, 4 ölüm. Smoke'layacağım solu.
Burada bunun önünde. Base tarafı.
Orada da base'de.
Yanarak geldi, duydun mu?
Duydum duydum. Maymun ya. Al attım, bende var bayağı para. Bizim base'de, bizim base'de. O da orada. Helal. Burada şey var, M4 var. Helal.
Şu one tap'ler çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Ben onun sesini duydum, geldi one tap ses. Scream miydi onu atan? Bir tane adam vardı.
Evet. Gel. Hiç kaçma şansım olmadı ya.
Helal, eline sağlık.
Eyvallah. Ben de taktım ya USB'simizi. Ben şu sağdan oynayayım. Sağı seviyorum.
Ben şu sol tarafa gideceğim.
Tamam. Deagle almış.
Aşağı yukarı var, bomba burada.
Şey öldü biri. Helal.
Gene one tap mesela çok. Ben Deagle oynayamıyorum ya. Çok zor o.
Ben oynuyorum da biraz harbiden zor ya. Bazen panik yapınca vuramıyor insan. Bir canı var ha site'da. El bombası vurdum, bir de deagle attım. Bayağı canı az.
SSC. Ben onu alayım. Bekleyeceğim abi, kendi gelsin.
Gelecek ya sonunda. T sonuçta. Low bayağı. At yanıcını kaç. Oy helal. Arkanda deagle var. Teşekkürler.
Oh. İçimde hissettim. Fena vuruyor çıkma.
Z'yim koyamaz ya.
Helal süpersin.
Eline sağlık kardeşim. Ben video kapanışını yapayım.
Senin de abi.
Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenip yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.